Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet. Bugünkü dersimizin konusu tavaftan bahsedilir. Evet, tavaful kudum, tavaful idafe, tavaful ziyare. Hangi tavafta Efendimiz daima herveleyle tavaf etmiştir? Bir ona bakalım ve müçtehitlerin içtihadı var tabi. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem lem yermul fis-seb'illezî efâde fihi. Bu hadiste diyor ki Tirmizi, illa Tirmizi ve Sahihul Hakim. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ifade tavafı yaptığı yedi şavta hızlı adımlarla yürümedi. Şimdi bakalım hangi tavaflarda hızlı adımlarla yürümüş, hervaylarla yürümüş. Bu hadisten çıkarılan hükümler. Bu hadise göre Efendimiz Aleyhisselam ifaza tavafını yaparken yedi şavta da hızlı ve sık adımlarla çalımlı yürümemiştir. Yani herveleyle yürümemiştir. Çünkü bu tavaftan sonra say etmemiştir. Yani izafe tavafı normal bir tavaftır. Ondan sonra say etmemiştir. Onun için normal yürümüştür. Aksine kudum tavafından sonra say etmiştir. Yani izafe tavafından sonra Efendimiz say etmemiştir. Say ne zaman etmiştir? Kudum tavafından sonra etmiştir. Buradan da şu kural çıkar. Ardından say edilen her tavafta isterse hangi tavaf olursa olsun hemen arkasından say yapılıyorsa hızlı ve çalımlı yürümek sünnettir. Hangi tavaftan sonra Efendimiz ise ziyaret tavafı olsun, ise kudum tavafı olsun. Hangi tavaftan sonra Efendimiz sa'ya geçmişse o tavafta herveleyle ve hızlı bir şekilde yürümüştür. Eğer sa'yı ifaze tavafından sonraya bırakırsa o zaman bu tavafta hızlı ve çalımlı yürümesi sünnettir. Eğer Efendimiz izafe tavafından sonra dahi eğer hızlı yürümüşse, izafe tavafından sonra eğer sa'ya başlamışsa yine izafe tavafında da ne yapmıştır? Hızlı yürümüştür. San'ani şöyle der.
Buna göre kudum tavafında meşruiyeti geçmiş olan hızlı ve çalımlı yürüme ramel yani herveleyle ziyaret tavafında da meşru olmaz. Cumhur bu görüştedir. Yani kudumda da bu olabilir ama ziyaret tavafında da meşru olmaz. Cumhur görüşü budur. Bu hatalı bir görüştür. Çünkü San'ani hızlı ve çalımlı yürümeyi kudum tavafına bağlamıştır. San'ani diyor ki yani hangi tavafta Efendimiz daima çalımlı hervelere yürümüştür? Kudum tavafında ona bağlamıştır. Oysa onun kudum tavafıyla değil ardından San'ani'nin görüşü budur. Ama Cumhur diyor göre değildir. Cumhur diyor ki hangi tavaftan sonra sa'ya niyet etmişse o tavafı evet sık ve hervele ile o tavafı bitirmiştir. Yedi altı. Bana diyor ardından say yapılan tavafla bağlantısı vardır. Yani o hervele evet arkasından say varsa o hervele o çalımlı yapmıştır. Yoksa değil. Bütün kitaplarında Cumhur'un kabul ettiği görüş budur. Bu noktaya dikkat etmek gerekir. Evet. Şimdi insanı gıybete sevk eden şey. Dün birincisini okumuştuk. Yani ikincisi nedir? İkincisi hangi sebep insanı gıybete sevk eder? İkincisi diyor ki arkadaşlarına ve dostlarına uymak, arkadaşlarına ayak uydurmak ve konuşma hususunda onlara yardım etmektir. Mesela arkadaşları biri hakkında ileri geri konuşurlar. O da kendini konuşmak zorunda kabul eder. Neden? Çünkü ben böyle yapmazsam bunlarla beraber yürüyemem. Onların hatıra binen o da o gıybete girer. Çünkü arkadaşları halkın gıybetini yaptıkları zaman o adam da onların yaptıklarını inkar ettiği veya meclislerinden kalktığı takdirde arkadaşlarının ağrına gidip kendisinden nefret edeceklerini düşünür. Aa, onlar benden nefret etmesinler, ben de onlara uyayım, onlar gibi hareket edeyim. Böylece bu hususta onlara yardımcı olur ve bunu da güzel konuşmadan sayar ve der ki arkadaşın hatırını mı kırayım? Halbuki el hakku ya'lu ve la yula aleyh. Yani hakka itibar etmek lazım. Hiçbir değer, hiçbir kıymet hakkın üzerinde değeri olamaz. Arkadaş yani sen Allah diyor gıybet etme. Sen Allah'ın o hakkını ne yapıp saf dışı edip arkadaşların gönlünü mü alıyorsun?
Bu işte şu andaki en büyük hastalıklarımızdan biri de budur. Arkadaşlıkta musamahalı davrandığını zanneder. Bazen arkadaşları öfkelenirler. O da onlarla beraber öfkelenir. Onlara uymak için o da öfkelenmeye başlar. Kendi mecbur hisseder, hisseder. Sıkıntıda ve bollukta onlarla beraber olduğunu gösterme, göstermiş olsun. Ta ki onlar ondan nefret etmesin. Bu da nedir? İnsanı zoraki gıybete sevk eden en kötü haslettir. Dolayısıyla onlarla beraber başkalarının ayıplarını ve kötü sıfatlarını saymaya dalar. Bu da bu ise onun için en büyük bir bela ve en büyük bir tehlikedir. tehlikedir. Cenab-ı Hak evet razı olduğu amelleri bize nasip eylesin. En yüksek hak, en yüksek hatır Allah'ındır. Allah'ın hatırından üstün hatır yoktur. Allah'ım hakkı hak bilip daima hakka taraftar olup hakka teslim olanlardan eyle, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşıp ve hatta arkadaşlarını batıldan ne kadar geri çekebilirim o şekilde davranmayı bana ve bütün ehli nasip ve müyesser eyle. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.